Merhaba arkadaşlar, ben Tudu, nasılsınız? Yaz mevsimi geldi. Yaz mevsiminde en sevdiğimiz yiyeceklerden soğuk olur, külah vardır, meyvelerden yapılır. Evet, dondurma. Bravo sana. Şimdi dondurmayla ilgili şarkımızı söyleyelim yavaş yavaş, sonra da ezberleriz. Bir, iki, üç. Dondurmam, dondurmam, benim tatlı dondurmam. Dondurmam, dondurmam, benim tatlı dondurmam. Neyli alsam acaba, renklerine baksana. Neyli alsam acaba, renklerine baksana. Bakalım neler varmış. Çilekli, limonlu, yoksa portakallı mı? Kivili, vişneli, yoksa vanilyalı mı? Tekrarlayalım mı? Neyli varmış? Çilekli, limonlu, yoksa portakallı mı? Kivili, vişneli, yoksa vanilyalı mı? Bravo sana. Şimdi dondurmalarımızı şurada hemen tanıyalım. Bakalım renklerini de inceleyelim. Dırırırım. Hangi dondurma gelsin? Hangi dondurma gelsin? Çilekli gelsin. Çilekli dondurma. Hangi dondurma gelsin? Hangi dondurma gelsin? Hangi dondurma gelsin? Efendim? Hangi? Hmm. Şarkının sırasına göre söylersek eğer limonlu gelsin. Hangi dondurma gelsin? Hangi dondurma gelsin? Hangi dondurma gelsin? Şarkının sırasına göre söylersek çilekli, limonlu yoksa portakallı mı? Portakallı dondurma gelsin. Hangi dondurma gelsin? Hangi dondurma gelsin? Hmm, düşünelim, düşünelim. Şarkı sırasına göre kivili dondurma gelsin. Hangi dondurma gelsin? Hangi dondurma gelsin? Düşünelim, düşünelim. Şarkıda ne vardı? Kivili, vişne? Vişneli dondurma gelsin. Gelsin. Hangi dondurma gelsin? Kivili, vişneli. Şarkıyı da hatırlayalım. Yoksa vanilyalı. Vanilyalı dondurma gelsin.
Harika takip ettin. Böylece şarkı sözlerini de sırayla ezberlemiş oluyoruz. Son kez şarkımızı söyleyelim mi? Haydi bakalım. Dondurmam, dondurmam, benim tatlı dondurmam. Dondurmam, dondurmam, benim tatlı dondurmam. Neli alsam acaba, renklerine baksana. Çilekli, limonlu, yoksa portakallı mı? Kivili, vişneli, yoksa vanilyalı mı? Çilekli, limonlu, yoksa portakallı mı? Kivili, vişneli, yoksa vanilyalı mı? Haydi bakalım, dondurmalarımızı yavaş yavaş yiyoruz. Dondurmayı yedikten sonra da minik minik ılık sular içersek çok güzel olur. O zaman kalbimizi yapalım. Kalbimi yaptım, içinden baktım. Kalbimi yolladım, sonra yakaladım. Haydi hoşça kalın, haydi hoşça kalın, haydi hoşça kalın, hoşça kal, hoşça kalın.